Herkese merhabalar Queenlerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte AVM'de 24 saat kalma vlog çekiyorum. Arkadaşım da gelecekti ama son anda bir işi çıktığı için o gelmeyecek ve tek başımıza gideceğiz. Bugün AVM'de 24 saat çekeceğiz. Gerçekten çok heyecanlıyım. İlk önce biraz erken gidelim. Bir saklanacak yer bulalım. Sonra saklanalım ve AVM'nin kapanmasını bekleyelim. Hadi o zaman ilk önce çantamı sizle hazırlamak istedim Queenlerim. Buradan
Alayım başka. Şöyle gidelim birazcık. Evet. Yedek kıyafet alacağım ama böyle sıcak tutsun diye kışlık bir şeyler almak istiyorum. Mesela böyle bir şey olabilir. Bence bunu alalım. Şöyle. Bence çok uydu bana. Aynen bunu alacağım. Kışlık olarak. Çünkü akşam gece çok soğuk olabilir. Şöyle. Evet. Sonra başka ne alayım? Başka. Bir de geceliğini alayım, sonra da o kadar yeter. Ama çantamız sığmıyor. O zaman başka bir tane daha çanta alacağız. Neyse ya. Allah. Yedek kıyafet alayım o zaman. O zaman yedek kıyafete bay bay diyorum Queenlerim. Şöyle. O zaman başka bir cüzdanımızı alacağız tabii ki de. Şöyle kamerayı elime alayım. Cüzdanımızı alalım. Sonra başka alacak bir şey yok. Bir de alt katı bakayım. Sonra gidelim. Aa, son anda bir şey unuttum. Yemek almayı unuttum. Tabii ki de açsız gidemezdik. Ne alayım ki? Evet Queenlerim, hazır gıda olarak bunlardan almak istiyorum. Şunlar gerçekten güzel oluyor. Şöyle. Bir tane alayım ya. Başka almayayım. Şöyle bir tane bana yeter yeteceğini düşünüyorum. Hem zaten orada bol bol yemek var zaten. Bir tane alsak yeterli olur. Şöyle. Kapatayım. O zaman aşağı kata inelim ve AVM'ye gidelim.
Evet Queenlerim, aşağı katımıza geldik. Burada bir şeyler alacağımı zannetmiyorum ama yine de bir bakayım. Şöyle alınacak bir şeyler var mı? Evet Queenlerim, yokmuş. O zaman biz bence direkt AVM'ye gidelim. Şöyle. Bu arada bu videodan sonraki videoda bir tane evime köpek alacağım Queenlerim. Adını da siz seçeceksiniz tabii ki de. Evet. Gideyim. Evet Queenlerim, AVM'ye geldik. Şimdi ilk önce 3 katlı bu AVM, birinci katındayız. Bütün katlarını bir gezdikten sonra Queenlerim saklanmak hem girerken de saklanmak için bir yer buluruz. Bütün katları gezdikten sonra da saklanırız Queenlerim. O zaman geri başlayalım. Bir gezelim ilk önce. Burada bir fotoğraf çekilme alanı yapmışlar. Evet. Elektrik yeri var. Yani elektrik. Merhaba hanımefendi, nasıl yardımcı olabilirim?
Yardımcı olmanıza gerek yok. Peki tamam. Allah'ım çattık ya. Neyse. Bir bakayım şöyle. Burada saklanacak bir yer yok gibi gözüküyor. O zaman devam edelim gezmeye. Burada yine fotoğraf çekimi alanında da saklanmalıyız bence. Şöyle birazcık sağa gidelim. Burada bir içecek yeri var. Merhaba, buraya siz mi bakıyorsunuz? Evet, ben bakıyorum. Ne olmuş? Yok, sadece sordum. Bir şey mi alacaktınız? Sana vardı. Yok, sadece sordum. İyi tamam. Allah'ım yarabbim ya, bu nasıl adamlar ya. Burada böyle bir yer var. Buraya saklanabilir miyiz? Bakayım. Yok ya, bence gözüküyorum. Birazcık daha sağa gidelim. Burada bir çiçekçi var. Merhaba. Merhaba. Yeniden merhaba. Size de merhaba. Görüşürüz. Görüşürüz. Adam bir garipti neyse. Ya birinci katta hiç saklanacak bir yer yokmuş. İkinci kata bile bakalım queenlerim. Evet queenlerim, şu an ikinci kattayız ve burada ben çok garip bir şey gördüm. Elma kafalı insanlar. Sen bize elma kafalı mı dedin? Yok bayım. Ben size demedim. Gel gel gel. Haddini bileceksin. Kanka kanka yapma. Haddini bildireceğim ona kanka. Tamam. Siz kimsiniz de bana had bildireceksiniz? Biz polisiz. Ah, Gül de inanma ya. <laughs> Biz polis değiliz. Boş verin. Boş verin yani. Biraz kankam. Biraz sinir bozucudur. Ah, tamam, biraz sinir bozucuymuş da neyse ben gidiyorum, hadi bye. Seninle görüşeceğiz. Gel kanka. Aa, burada bir tane şey var. Giysi yeri. Kamera izleriniz var mı acaba? Var. Benim kim olduğumu bilmiyor musun? Kimsiniz? Ben Queen oyunum. <gasps> Yalan atma. Oyun bak, hatta elimde kamera var şu an videoya çıktım. <gasps> Ben senin büyük hayranınım. Bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Tabii. Şöyle telefonumu almıştım ben. Şöyle. Çekilelim.
Çıkıt. Çok teşekkür ederim. Ben sizin büyük hayranınızdım. Özür dilerim bu arada size bunu sorduğum için. Yok ya, sizin göreviniz zaten. Teşekkürler. Queen'lerim, az önce çok tatlı biri gördüm. Gerçekten. Ben nereye saklanayım? Nereye saklanacağımı hala bulamadım buraya. Bura benim bir aklımda kalsın. Sağa doğru bir de bakalım. Burada bakın bir yeri var. Burada saklanacak bir yer yok. Burada bebek yeri var. Hayır, buradan da gidelim. Bir de üçüncü kata bakalım. Olmadı dediğim yere saklanacağız. Evet Queen'lerim, son katımıza geldik. Bir sola bakalım. Burada bir içecek yeri var. Ay, yiyecek yeri. Burada saklanamayız. Ama burada bir şeyler götürürüz. Ne dedin, ne dedin? Bedava yemek mi yiyeceğim buradan? Yok abi, sen yerine geç. Tamam. Bu arada arkadaşlar size bir gizli bir şey söyleyeceğim. Hemen bir lavaboya gidelim. Lavabo da bu üçüncü katta. Çekim iznin var mı? Evet var. Geçebilir miyim lütfen? Çekim izninin bir kağıdı olması gerek. Yok kağıdı mağıdı bir şey yani. Müdürünüze gidin sorun isterseniz. Koko oyun yani ben. Tamam. Bunu da çok seviyorum ya. Allah'ım yarabbim ya. Neyse bir tane lavaboya gidelim, size bir şey söyleyecektim ya. Şöyle kapatayım lavaboyu. Queen'lerim ne var biliyor musunuz? Ben aslında patrondan izin aldım burada kalmama. Ama sadece çalışanların haberi yok. O yüzden böyle davranıyoruz. Yani bizim burada kalma iznimiz var. Siz sakın böyle şeyleri yapmayın. Çıkayım. Lavaboda mı saklansam? Ama bayağı bir kötü kokuyordu ya. Neyse. Dur bir de şuraya bakalım. Burada saklandım. Wow. Bura bence mülk. Kesinlikle buraya saklanacağım. Ne dedin, ne dedin? Duyamadım, saklanacağım, saklanacağım bir şeyler dedin. Yok hanımefendi, saklanma yok. İyi.
Queen'lerim kapanmak üzere. Hatta müşteriler yavaş yavaş gidiyor. Bakın gidiyorlar. Queen'lerim. O yüzden kapanmak üzere. Ben kapandıktan sonra kamerayı başlatayım Queen'lerim. Queen'lerim bütün herkes gitti ama nedense ışıkları hala kapatmadılar. O yüzden şimdi ben biraz aç olduğum için birazcık buradan yemek yiyeceğim. Hatta direkt neredeyse her şeyi yerim, yiyebilirim. Ben karnım dayanır yani queenlerim. Şimdi bu çantayı şuraya bırakıyorum ve gömeceğim hepsini. Bir lavaboya gitmem lazım. Ah, rahatladım queenlerim. Of. <laughs> Neyse. Ben saklanacağım yere gireyim. Artık birazcık burada bekleyelim. Ah, burada fener varmış. İşte şimdi yarayabilir. Queenlerim burada ben sıkıldım. Ben başka bir yere gideceğim valla. Kim var orada? Kim var orada dedim size. Kim varsa çıksın şimdiden dışarıya. Kanka, kanka sinirlenme. Kanka sen bir sus. Biz bir onlara haddini bildireceğiz. Kesin o indir. Hani Queen oyunu diyor odur kesin. Kanka, kanka bence o değil. Lütfen gidelim. Kanka sakin ol. Ben hallederim. Ay kapıyı bir aralık bırakmış. Kilitleyeyim. Çıkırt çıkırt. Kanka etrafa baktım temiz. Gidebiliriz. Sonsuza dek burada kalacağız Queen'leri. Aa doğru ya, benim çantam vardı. <gasps> Çantamı yemekhanede unuttum. Orada telefonum vardı. Ben şimdi ne yapacağım? Burada bir şeyler var mı? Elimdeki feneri bırakayım mı? Yiyecek bir şeyler varmış. Ben şunları. Acık. Bakayım burada bir şeyler var mı? Ah, arkada bir tane temizlik aleti var. Bununla kapıya vursam açılır mı acaba? Dunk, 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 dunk. Açıldı. Ah.
Çok korkmuştum Queen'lerim. Ben hemen çantamı almam lazım. Ay neyse. En iyisi. En iyisi birazcık dinlenmem lazım. Kaçıncı kata gitsem ki? Bakayım hangi katta güzel şeyler var. Bence ikinci kata. Böyle bir kata geldik. Buraya ikinci kat. Birazcık dondurma alacağım. Kendime dondurma ısmarlayacağım korkumun şeyine. Evet. Şimdi bunu yeme vakti geldi. Allah kabından çıkardım. Neyse hemen yapayım. Oh, çok güzelmiş. Ay kaka. Orada kim var? Orada biri mi var? Nece konuşuyorsun çocuğum sen? Allah'ım. Kanka sen miydin ya? Ben telaşlandım. Aynen kanka, ben de sana, ben işim var dedim ya, seni korkutacaktım, o yüzden o çocuğun kılığına girdim. Ay kanka ya, güldürüyorsun beni. Gamma lokotokoro. Kanka. Kanka bu sefer ben yapmıyorum. Kanka. Queen'lerin ayak seslerini duyuyor musunuz? Bologoro. Kanka o oyuncak bebekti. Ben de yanının içine girmiştim. Gonga kolokoro. Yücel sen miydin ya? Aynen ya. Ay, tabii ki de bendim. Gonga borokolo. Gonga borokoko. Kanka bu sefer kim yapıyor? Kim yapıyor bu sefer? Ben yapıyorum. <gasps> Kanka. En arkaya ben gideceğim. Queen'lerim, bu videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Çocuktan nasıl kurtulacağız? <gasps>